Herkese merhabalar kıymetli dostlar. Bugün memurlar için önemli bir gündü. Çünkü 8. dönem toplu iş sözleşmelerinde Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanı tarafından ilk teklifler sunuldu. Yapılan ilk tekliflere baktığımız zaman 2026 yılı için %10 ilk 6 ay için, ikinci 6 ay için ise %6'lık bir teklifte bulundu. 2027'nin ilk 6 ay için %4, ikinci 6 ay için ise yine %4'lük bir teklif sundu. Şimdi bu ne demek oluyor? Yakın zamanda kamu işçileri için imzalanan kamu çerçeve protokolünde işçilere 10 artı 6'lık bir zam vermişlerdi. Oradan zaten belli oluyordu gidişat. Kamu işçilerine ne verdiyse memurlara da o zammı vereceğini ben tahmin ediyordum ve nihayetinde öyle çıktı. 2026'nın ilk döneminde 10, ikinci döneminde 6'lık pay verildi ve enflasyon rakamlarının 2027 yılında tek haneli rakamlara düşeceğini öngörüyorlardı. Bu öngörü neticesinde de işte 4 artı 4'lük zamla işte %8 küsürlük bir enflasyon rakamı çıkararak öyle bir teklif sundular. İleriki dönemlerde Kamu Sendikası Başkanı Ali Yalçın bunun kabul edilemez olduğunu söyledi. Onların tekliflerini şuradan sizlere bakayım, söyleyeyim. Şimdi arasında bayağı büyük bir fark var. Şimdi Ali Yalçın'ın söylemiş olduğu teklifte diyor ki taban aylığı 2026'nın ilk 6 ayında 10.000 TL artı ek zam, %10 refah payı, %25 genel zam talep ediyorlar. Yine 2026'nın ikinci 6 ayında %20 zam talep ediyorlar. 2027'de ise ilk 6 ayında 7500 TL taban aylık artışı artı %20 zam, ikinci 6 ay %15 zam istedi. Yani bu rakamlara baktığımız zaman 2026'nın ilk döneminde %88'lik bir artış, ikinci 2027'de ise %46'lık bir zam anlamına geliyor. Hükümetin teklif etmiş olduğu zam ile Memur-Sen'in teklif etmiş olduğu zam arasında, yani beklentiler arasında uçurum bir rakam var. Sonuç ne olacak? Yani Memur-Sen'in teklif ettiği piyasa koşullarına göre diyor işte biz diyor alım gücünü korumak, memurlarımızın refahını korumak için böyle bir şey istedik diyor. Ancak hükümet de tabii ki kendi ekonomisini gözeterek, piyasa koşullarına bakarak, TÜİK rakamlarına bakarak böyle bir artış öngörüyor. Dediğim gibi eğer Memur-Sen'in yapmış olduğu teklifi eğer kabul ederse hükümet 47.500 liradan 74.500 civarında bir rakamlara geliyor en düşük memur maaşı. Ancak bu pek de olası görülmüyor. Çünkü aradaki farkı siz de gördünüz. 10 artı 6, 4 artı 4.
Şeyin sunduğu Ali Yalçın'ın ve yani Memur Sen'in teklifindeki ise birinci yıl neredeyse %88, ikinci yıl ise %8. Aradaki fark çok büyük. İleriki günlerde takip edeceğiz. Eğer ki iki sendika ve Hükümet Çalışma Bakanlığı arasında anlaşma sağlanamazsa ne olacak? Burada hakem heyeti devreye giriyor. 11 kişilik bir kurul var. Bu kuruldakiler işte iki tarafı uzlaştırmaya çalışıyor. Muhtemelen de tabii ki ben bu rakamların üstüne çıkacağını umuyorum ama böyle afaki rakamlara kesinlikle çıkmayacaktır. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde hep beraber takip edeceğiz. Umarım buradan kamu personelleri umduğu ve beklediği maaş zamlarını alır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.